Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Hafif dedi senin menüne Nesligül abla.
Yani e, yağlamayı yapamadığı için bu menüyü hafiflemesi normal.
Hiç ağır değildi de.
Rakip görüyor
Yok.
Değil mi?
kendine.
Hiç hafif değil. Hatta kendisi de diyor ya yaz ayındayız ferahlatsın diye.
Ağır ya.
İnanılmaz ağır bir menü. Baştan sona direkt kış ayının menüsü bu.
Bak biz böreği de böyle yemek.
Sürekli söyleyip duruyor ya bunu.
Bu börek e, Kayseri'de Zuhal Hanım bayramlarda, özel günlerde misafir ağırladığımızda ya su böreği olur ya tandır böreği olur.
Bak bak.
Hmm. Mevsim ayı günü yoktur. Cenazelerde de olur. Ağır misafirler geldiğinde de olur. Çok değer verdiğimiz.
Bugün çok yorulmuşsunuz herhalde. Sesiniz soluğunuz çıkmıyor. Gözün de bayılıyor.
Konuşuyorum, duyuyor musunuz?
Ha. Onur, yenecek şey var, yenmeyecek şey var.
İyi de dün...
Katılıyorum.
Tatlı yenmez ama bu yenir. Bak böyle.
Hayır, bunu da çatalla yiyecektiniz. Bu bir. İkincisi dün siz elim kirlenmesin dediniz. Aynı şekilde peçeteyi dün de kullanabilirdiniz.
Tatlıya batırılır mı peçete?
Tandır böreği kesilmez ama.
Siz, siz benim menüme
Olmaz tatlıya.
Tatlıya
yetişemediğiniz için
Şerbetli.
batırılmaz.
ekranlara oynadınız, şov yaptınız. Oradan sırf ben sırf ben burada sinirle kalkın kendiniz alın dediğim için buradan boy gösterdiniz.
Benim takipçim mi var? Sosyal medyam mı var? Ben ne yapacağım şeyi? Rol yapacağım sana burada, oynayacağım.
İşte bundan sonra boyunuzu gösterdiniz ya dün çatal almaya giderken. Bundan sonra size de olur.
Ha. Çok terbiyelisin ya, gittin bana git kendin al dedin. Böyle bir şey mi var? Git kendin al denir mi?
E, tamam, tamam ona bir şey demiyorum ama öncelikle siz bana yaptınız diyorum.
Koca kadınım ben. Niye getirip bir çatalı vermedin?
Peki bir şey söyleyeceğim Onur. Dün yani diyelim ki senin evine bir misafir geldi.
Evet.
Sen de gene aynı şekilde aynı yemekleri koydun ve dedi ki oğlum ben bunu peçeteyle tutsam şerbetli peçete yapışır, elimle tutsam yapış yapış olur.
Hı, yani.
Bana bir çatal bıçak getirin dese bir teyzem, bir yengem, bir bir şey getirmeyeceğim.
Hı.
Hayır Zuhal Hanım.
Hayır böyle yiyeceksiniz mi diyeceğim.
Evet, öyle yiyeceksiniz diyeceğim. Çünkü ondan, evet çünkü ondan sonrasına tuvalet var, ellerini gidip yıkayabilirler.
Evine gelen misafire de, akrabana falan da. Daha da gelmez kimse sana.
Benden, benden ıslak mendil isteseniz getiririm.
Yani bence de. Zaten ben gelmem. <laughs> Olmaz öyle.
Sizi de davet eden yok zaten.
Bizde misafir baş tacıdır ya bizim kültürümüzde.
Öyle değil öyle. Yani.
Ondan mütevellit.
Bende de baş tacı ama misafir gelince de yani ev
Evet.
Baştaşlığını göremedik niyeyse.
sahibine de bir sa- ev sahibine de bir saygı olur ya, siz en baştan bu menü ne, bu şöyle mi, böyle mi diye.
Mutlaka mutlaka. Ama onu herkese yapıyorlar zaten. Sadece değil. Bak bugün iki tane el açması var, ona da hafif dedi yani.
<clears throat> Bence siz menünüzü beğenmediniz. O yüzden stres oldunuz. Kalktınız böyle bir harekette
Yalnız kesmeye
Hayır.
bulundunuz.
uğraşmayın. Tandır böreği hiçbir yerde kesilerek yenmez.
Elle mi yenir?
Siz daha iyi bilirsiniz. Bütün olarak yenir, kesilmez.
E, o zaman o zaman pardon.
O yani sert dokulu bir e, börektir.
Niye servis koydunuz? Tatlı servisim benim zaten yok. Ekstra ara sıcak servisim var.
Aa, tatlı servisini unutmuşsun.
Onun için özür dilerim. Ee, evet benim hatam, getiririm.
Evet, unutulmuş.
Doğru eleştiriyi kabul ederim.
Tamam, ara sıcak servisi niye koydunuz?
Ama linç ettiniz şu an tandır böreği.
Hayır tamam da ara sıcak servisi niye koydunuz? Buna cevap verin.
E şey, domates mezesi var, onu çatalla tatmamız gerekir diye düşünürüm.
Domates mezesi var. Onu elinizle mi yiyeceksiniz?
Yani salata gelecek.
Bir Kayserili olarak böyle yenmeyeceğini biliyorsunuz.
E, bıçak bıçak niye var o zaman?
Bir Kayserili olarak o tandır böreğinin böyle yenmeyeceğini biliyorsunuz.
Evet biliyorum.
Özellikle yapıyorsunuz ki puan kırmak için.
Ama başaramayacaksınız. Bu tandır böreği olması gerektiği gibi olmuş.
Peki bu hamurun özelliği nedir Didem?
Bıçak değmez. Bu hamurun içinde aslında un, tuz ve su var Zuhal Hanım.
Tamam.
Fakat açarken katmer şeklinde açılır.
Hmm.
İçine tahin, yok, e, üç e, bezeye ayrılır.
Kat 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 böyle. Tamam.
Her bir bezesi açıldıktan sonra tahin ve tereyağı erittiğimiz malzeme üstüne dökülür.
Tahin.
Ay.
Ha.
Sonra hamur ortadan yırtılır. Sadece bir beze için söylüyorum bunu. Kat kat çevrilir, tekrar sarılır ve tekrar açılır. Üç beze ayrı ayrı böyle yapıldıktan sonra ancak börek kıvamına gelir. O yaptığımız her beze fırın tepsisine serilir, arasına harç serilir, üstüne tekrar edilerek yapılır.
Anladım. Peki. Doğru mu anlattı teyzesi? Evet.
Evet.
<laughs> Ayşenur nasıl buldun hem böreği hem ezmeyi anlat bize.
Yani görüldüğü üzere yedim zaten.
Afiyet olsun.
Gerçekten beğendim. Ee, bir kere el emeği var.
Afiyet olsun.
Ben el emeği olan şeylere bayılıyorum yani özellikle. Hani hazır yufka olsa, hazır yufka olsa yemezdim belki hani bu kadar çok.
Benimkine niye bayılmadınız? Tamam, benimki hazır değildi, bayılmadınız.
Şimdi sizden bahsetmiyorum. Size birazdan geleceğim. Bu benim tuz oranıma birazcık düşük geldi meze. Yani bana göre biraz tuzsuz. Ama yani ikisini birbirine yakıştırdım. Bence sorun yok.
Sorun yok diyor.
Tatlı, e, böreğin pişmesi, hamurun inceliği falan güzeldi. Yani lezzet, iç harcı da güzeldi.
Peki. Onur?
Börek gerçekten, şimdi hakkını hakkını verelim.
Doğru, güzel olmuş.
Gerçekten güzel açmışsınız ve sizden de
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
hiç açabileceğinizi de beklemiyordum. Hatta tahinle bile açacağını düşünmüyordum.
Ha.
Börek güzel olmuş, elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ama bir domatese en azından bir közlemedir, bir en azından bir ocak görmesidir yapmanızı...
Soğuk bulunsun istedim. Yani domatesi tam bir tadını alalım istedim.
Ya evet haklısınız da aynı domates mezeleri de yine ısıl işlem gördükten sonra soğuk servis ediliyor ya.
Evet.
O şekilde bir şey beklerdim ama böreği beğendim.
Beğendin.
Afiyet olsun.
Nesligül abla?
Böreği güzel ama biraz daha tahin olacaktı bunun içinde.
Bayağı tahin koydum.
Tahin tadı fazla gelmiyor.
Göreceksiniz rengini. Zaten tahinin tadının gelmesi önemli değil. Önemli olan hamuru sert tutması.
Biraz daha olacak olur mu? Tahin niye kullanıyorsun ona mesela? Onun tadını da alman lazım.
Ama e, kameralarda görecektir abla. Gayet tahin rengi aldı yani.
Yoksa böreğin güzel.
O hazırladığım sıvı tahin rengini alacak kadar koydum.
Mezesi nasıl Nesligül abla?
Mezesi tuzsuz. Tuz, tuz sıkıntı
Evet, tuzsuz.
Evet, ona ben de katılıyorum.
var. Tuz sıkıntısı var.
Soğan da var ya, şimdi sen hafiflettin demişsin ama
Hmm, kokutmuş, sasıtmış.
Hı.
Hmm.
yani e, bence yanlış bir seçim.
Acı suyunu
Ya da
Yanlış bence de.
bırakmış.
Onur'un dediği gibi pişirebilirdin. Soğuk gene servis
Evet, o da bir tercih
Közlenmiş,
edebilirdin.
olabilirdi. Evet.
közlenmiş biber mesela değil mi?
Daha güzel olur,
İçine
Daha güzel
Domatesler.
yakışırdı.
olabilirdi.
fesleğen, kişniş bir şeyler, maydanoz falan,
Aynen.
Ferahlatırdı, yakışırdı.
sarımsakla böyle bir sos da alabilirdi. Mehmet, nedir durumlar?
Ben e, mezesini beğenmedim ama böreği güzel.
Börek güzel.
Güzel.
Devam edebilirsiniz. Ana yemeğe geçeyim.
Afiyet olsun.
Eline sağlık. Gerçekten güzel bir börek olmuş.
Afiyet olsun.
Tandır böreği güzel olmuştu. El açması zaten üç tane yumak hamurdan olur o. Büyük açarsın, kenarlarını kesip kesip içine atarsın. Öyle beş altı beze, on beze açıp da içine yapmazsın onu. Basitti. Domates ezmesi güzel değildi. Böreğin yanına da yakışmamış zaten. Domates ezmesi olur mu? Şeyli bir yemek olur mesela, etli bir yemek olur. Yanına öyle meze olarak koyarsın. Acılı ezme, domates ezmesi gibi bir şey. Ama böreğin yanına domates ezmesi çok saçmalamış.
Tandır böreği çok lezzetliydi. Zaten bir tanesini yedim. <laughs> Çok beğendim ben. Güzel açmıştı. İç harcı da güzeldi. Lezzetliydi. Ara sıcak olarak da iyi bir tercihti bence. Çünkü el açması yani iyi bir emek vermiş.
Yanındaki o mezeyi çok fazla beğenemedim. Biraz tuzsuzdu. Bir de yan yana yakıştıramadım ikisini ama tek başına zaten börek yeterliydi bence.
Hamurunu güzel açmıştım. Böreği de güzel olmuştu. Beğendim. Domates ezmesini beğenmedim. Domates ezmesi biraz tadı yoktu. Tuzsuz olmuştu.
Şimdi neydi? Bir şey kovalayacaktık şimdi.
Patlıcan kovalama.
Evet, patlıcanı biz kovalayacağız, o kaçacak.
Patlıcanı kovalayacağız bugün.
Ama
Lokmalık patlıcanlardan sonra şey, bir de birer tane şey batıraydın da üstüne şöyle kürdan mürdan.
Dün doluyorduk.
ya evet, doğru
Lokma lokma da yapaydın, hem de şık olurdu.
Komple.
söylüyorsun.
Löp löp atardık ağzımıza.
Şık kürdanlar var, lokmalık. Bir de ben şeyi anlamadım.
Yani.
Şimdi melanzaneden evrilmiş bir şey gibi. Fakat şimdi bir ısıl işlem görmüş, kızarmış bir patlıcanın arasında erimemiş soğuk bir peynir. Ama şimdi çok alakasız, çok uyumsuz geldi bana. Yani ya o peyniri de eritseydin, yani e, bir tuhaf bir şey oldu yani.
Ya da daha ince, mozzarella daha ince.
Şimdi o şimdi kızarmış, üstünden vakit geçmiş, yağ da kalmış üstünde, altında da bir şey bu kadar.
Evet.
İkisi bir arada ya sen yenilmiyor, kessen kesilmiyor. Dediği gibi yapsaydın ya, e, patlıcanları kesseydin yuvarlak, arasında da peynir eritseydin ve kürban, kürdan batırıp bak lokmalık çok
Tam lokmalık
O
güzel olabilirdi.
olurdu o zaman.
zaman o zaman tam melanzaneye e, oluyordu.
Olur canım, domates sosu koymazdın.
Yani yorum olmuyordu. Bir do
E, yorum o, o zaman ama yorum yaptığın şeye hizmet etmesi lazım. Yani doğru sonuç, pozitif sonuç vermedikten sonra o yorum bir işe yaramıyor yani.
Sizin gününüz olana kadar ben sizden çok umutluydum gerçekten.
Ben de.
Bunu ben röportajlarımda da söyledim. Kendime rakip olarak Onur Bey'i görüyorum dedim.
Ben de.
Çünkü gerçekten
Ya.
Ben de.
öyle söyledim ama tamamen fos, balon çıktı, patladı.
sizinki gibi. Sizin cacığınız çilekli cacık gibi.
Olabilir, ben kabul ediyorum. Siz kabul etmiyorsunuz ama.
Niye kabul edeyim?
Ama bu hafta tek yedi puanı da Onur aldı.
Ne hikmetse.
Yemekleri sizinkinden daha güzeldi.
Aa, öyle mi?
Evet. Onur Bey'in yemekleri güzeldi sizinkinden.
<laughs>
O, neydi o? <laughs>
Ayşe.
Tabii herkesin acı dediğine acı de, vallahi acı değil derseniz
Bir ses geldi ama. Ya.
Değildi ama.
yok değildi. En son Onur'un kulaklarından şey çıkıyordu.
Mehmet çoğunluğun tam tersi hareket etti hep.
Evet.
Siz kaybedeceğinizi anladınız.
Sürekli.
O yüzden
Alakası yok.
Kendi
Hayır.
nasıl alakası yok?
birincisini mi seçti?
Tamamıyla öyle.
Alakası yok. Hayır.
Hayır, doğru, yüzde yüz.
Adaletsiz puanlar verdi.
Asıl bu strateji asıl sizin stratejiniz.
Hayır.
Ben öyle bir şey yapmıyorum. Öyle bir şey yapacak olsam size beş vermezdim.
Aldınız, a, hayır aldınız ortalama bir puan.
Hı hı.
Dediniz ki ben bunu koruyayım.
Neyi koruyayım? Ne, ne olacak korusam?
Mehmet Bey'den de yedi puan gelince benim hakkımı verince o dediniz ki bir anda hızlıca düşünerek söyleseydiniz bunu söylemezdiniz zaten.
Ne kadar boş bir yorum bu.
Tüh bilseydik dört vermezdik.
Öyle bir şey söylemedim. Bakın çarpıtıyorsunuz.
Ben söyledim, ben o
Söylediniz.
Bilseydikmiş.
söylemedi.
Öyle bir şey değil.
Tamam, ikiniz de...
Ben sadece şunu söyledim.
Ben dedim.
Benim menüm sekiz adet farklı e, ürünüm olmasına rağmen dördü hak ettiysem me, e, Onur Bey de beşi hak etmemiştir o beş tane ürünle.
Hayır, burası çok ürün çıkarma yarışması değil. Burası lezzet yarışması.
Tamam, anlıyorum. Bir puanı hak etmedim diyorum.
Bence de dört değil canım.
Yani.
Yeter artık ya. Dilimde tüy bitti yani. Yeter.
Yapsaydınız da hak etseydiniz o zaman.
Aman üf. O yüzden siz beşi hak etmediniz.
Siz de yediyi hak etmediniz, ne olacak?
Benden.
Gayet de hak ettim.
Hiç de hak etmediniz.
yedi sekiz bekliyorum dedi ya dün.
Ya beklentiler, hayaller Paris, yaşam Somali. Gelen önümüze hiçbir şey.
Abla puanı ben verdim. Bence Onur Bey hak etti. Yaptığı yemekler güzeldi.
Ben de beş hak ettim.
Tamam biraz size saygısız etmiş olabilir ama e, yakıştıramadım. Ama yaptığı yemekler güzeldi. E, güzeldi evet.
Güzeldi.
Güzeldi.
Beğendim.
Evet.
Evet çok güzeldi.
Hayır, dürüst değilsiniz. Dürüst olun.
Çok güzeldi.
Dürüst olun.
Patlıcanı niye, nasıl beğendin patlıcanı? Ben onu anlayamadım. Neyini beğendin o
Piş piş
Ha, neyini beğendin?
patlıcanın?
piş pişmesi güzeldi.
Pişmesi mi?
Evet, evet.
Patlıcanın canında ne var da pişecek? İki çevir patlıcan
Ya
Madem madem öyle benim
lokum gibi.
biraz da aslında patlıcan seven
çorbam, madem öyle siz bir
Ah bu
birisiyim.
şey sorabilir miyim?
yarışmacılar beni bazen çok güldürüyorlar.
Evet.
Bana bana bir puanı neye verdiniz?
Ha.
Bir
O kadar kötü
Buna haksız ettin.
saniye, bir saniye.
müydü yemekleri ya?
Çok özür dilerim. Bir, bir hangi ürünüme verdiniz?
Hayır, doksan dokuzuncu açıklamam. Sizin yemeklerinizi beğenmedim.
Hangi ürünüme bir puan verdiniz?
Öyle diyeceğim tabii.
Çorbaya yarım, evet.
Çorbaya, hmm, çorbaya bir puan verdiniz ama o yüzden beyefendiye de başlangıçta bir puan verdiniz.
Çorbası güzel olmuştu. Etiniz de armut soslu, armut soslu bir yemek beklerdim. Armut tadını beklerdim.
Hı.
Sizin yaptığınız yorum işte mevsimi değil bilmem ne falan filan. Armutla sadece pişmiş.
Ondan bahsetmiyorum.
Herhangi bir su...
Ha o zaman yani beyefendinin de bir tane başlangıçlı ürünü bir puanı hak etti öyle mi?
Vermediklerime söylüyorum. Evet.
<laughs> Ya, ya hadi canım ya.
Şaka gibisin Mehmet.
Espri yani bu. Başka bir şey değil.
Vallahi şaka gibisin. Yemin ediyorum bak.
Hak edene hak.
Gül o zaman. İşte bu.
<laughs> Gerçek şaka gibisin.
Ortada bir şaka varsa gülelim.
Vallahi.